Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ripple X R P, S E C davası devam ederken, çarpıcı gelişmeler yaşanıyor. Davanın sonucu hem X R P'nin hem de sektörün geleceği açısından büyük önem taşıyor. Ripple, mahkemeden dört talepte bulundu. Hafta sonu, Ripple C E O'su Brad Garlinghouse ve Chris Larsen, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun, S E C, yeni iddialarına cevap vermişti. Ripple yöneticileri, beklendiği gibi, S E C tarafından kendilerine yöneltilen tüm iddiaları reddettiler. Suçlamalar hakkında yeterli bilgi ve kanıtın olmadığını öne süren yöneticilerin şikayetlere verdikleri cevapların çoğunluğu, cevap gerekli değil, şeklindeydi. Sanıklar, S E C tarafından kendilerine yöneltilen iddiaları reddetmenin yanı sıra, bir yıldan uzun süredir devam eden davaya son vermek için gerekli dört talep sıraladı. Garlinghouse ve Larsen'e göre, mahkeme, S E C tarafından açılan davayı düşürmeli, davalılar lehine karar vermeli, davalılar aleyhindeki davayı önyargı olarak nitelendirmeli ve avukat ücretleri ve diğer masrafları için Ripple yöneticilerine para vermeli. Sanıklar, ayrıca mahkemeden, davanın neden olduğu rahatsızlıklara dayanarak tazminat talep etti. Sanıklar, bu taleplerle sekiz Nisan iki bin yirmi iki Cuma günü verdikleri cevaplarında, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun, jüri yargılaması talep etmek isteyebileceğini belirtmişler. Davalılar S E C'in böyle bir talebe hakkı olduğunu kabul ederken, Ripple mahkemeden böyle bir hareketi reddetmesini istedi, çünkü jüri tarafından yargılanmayı tercih etmek daha fazla gecikmeye neden olacak ve bu da yatırımcılara zarar vermeye devam edecek. S E C, Ripple'ı kendi lehinde bir uzlaşma anlaşması müzakere etmesi için gecikme taktikleri kullanmakla suçlanıyor. S E C, X R P'nin fiyatına zarar vermeye devam eden dava dilekçelerinin zaman çizelgesinin uzatılmasını talep etmişti. S E C davası, Ripple'a, X R P pahalıya mal oldu. Ripple X R P, piyasa değerine göre küresel kripto para sıralamasındaki ilk konumunun çok altına düştü. S E C davası, X R P'yi hedefinden uzaklaştırdı ve yatırımcılara büyük zarar verdi. iki bin on yedi yılının sonlarında, Bitcoin fiyatının yirmi bin dolara fırladığı rally sırasında X R P, Bitcoin'in hemen arkasında ikinci sıradaydı. X R P, Ocak iki bin on sekizde tüm zamanların en yüksek seviyesi olan A T H üç virgül kırk dolara ulaştı ve ikincilik koltuğunu korumaya devam etti. Bununla birlikte, B T C ve E T H'nin menkul kıymetler değil, para birimleri olduğunu belirten eski S E C direktörü William Hinman'ın yorumlarının ardından, Ethereum X R P'yi geçmeyi başardı.
Ripple meraklıları hala X R P'nin E T H'yi geçeceğini umarken, S E C, şirketin ajansa kaydolmayarak yasalarını ihlal ettiğini belirten suçlamalarla sektörü sarstı. S E C Aralık iki bin yirmide Ripple ve iki yöneticisi Brad Garlinghouse ve Chris Larsen aleyhine dava açtı. Ripple, S E C ile bir yıldan fazla süren uzun bir davaya başladığından beri ivme kaybetti ve davanın ardından A B D merkezli borsalar X R P'ye desteğini durdurmak zorunda kaldı. X R P, piyasa değeri hacminin büyük bir yüzdesini kaybetti. Suçlamalardan birkaç dakika önce küresel kripto para sıralamasında üçüncü sırada bulunan X R P, otuz dokuz virgül elli sekiz milyar dolarlık piyasa değeriyle yedinci sıraya düştü. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.